Değerli arkadaşlar, sevgili Xoser TV izleyicileri, bu videomun başlığına bakarak benim de harcı alem bir başlık attığımı sanabilirsiniz. Ama öyle değil. Hani şu bazı harcı alem başlıklar vardır, sloganlar vardır. İşte denir ki kötü yönetim, yani deprem değil, kötü yönetim öldürür. Ya da işte deprem değil, zihniyet öldürür. Zihniyetle kastedilen orta çağ zihniyeti, yani bilim zihniyeti, bilimsel zihniyet değil de orta çağ zihniyeti. Ya da solun kullandığı bir slogan var. İşte deprem değil, kapitalizm öldürür. İşte diyeceksiniz ki sen de böyle harcı alem bir ifadeyle deprem değil, sömürgecilik öldürür diyorsun. Videoyu sonuna kadar izlerseniz benim öyle harcı alem, kendi ideolojime uygun harcı alem bir slogan seçmediğimi, bir gerçeği ifade ettiğimi göreceksiniz. Demin söylediğim harcı alem diye ifade ettiğim slogan veya başlıklarda gerçek payı yok mu? Var. Yani mesela kötü yönetim değil de iyi bir yönetim, daha iyi organize olmuş bir yönetim olmuş olsaydı muhtemelen ölümler daha az olurdu. İşte depreme dayanıklı bina stoku daha fazla olurdu. Fakat bu benim sömürgecilik ve Kürt soykırımı, Kürtlere karşı savaş dediğim politikaları ortadan kaldırmadığı takdirde hiçbir iyi yönetim bu tarz felaketlerden tümüyle kendisini sıyıramaz. Aynı şekilde zihniyet, çok bilimsel zihniyete dayanarak tedbir alsa bile, çünkü bu bir para meselesidir. Yani buraya para ayırmak zorundasın. Sen Kürt katliamına, Kürtlere yönelik savaşa ayırdığın bütçeyi depreme ayırmadığın sürece başlı başına bilimle çok fazla yol alamazsın. Kısmen yani bazı tedbirler geliştirebilirsin.
Kapitalizm, sosyalizm meselesine gelince, hani sosyalizm de çok güncel değil, bu bir başka konu. Fakat yani kapitalizme ilişkin de şunu söyleyeyim, o da çok tam bir gerçeği ifade etmiyor Türkiye somutu itibariyle. Mesela Japonya kapitalist bir ülke, sosyalist değil. Hem de kapitalizmin deyim yerindeyse daniskası var Japonya'da. Ve Japonya 9 şiddetindeki depremlerde işte bir elin parmakları kadar, o da kaza belayla insanlar ölmektedir. Yine Kaliforniya var. Aynı Türkiye'deki şiddette depremler olmaktadır. Ve orada da bir elin parmaklarını geçmemektedir. Kaliforniya, Amerika Birleşik Devletleri'nin bir eyaleti ve o, hani Amerika'da kapitalizmin ağababası. Diyeceksiniz ki bunlar işte gelişmiş kapitalist ülkeler. Meksika var. Yani mesela mafyasıyla, uyuşturucusuyla, yolsuzlukları ve rüşvetiyle Türkiye'yi pek aratmayan ülkelerden biri. Orada daha birkaç ay önce, yani geçen sene bir deprem oldu ve birkaç kişinin öldüğü söylendi. Bu şiddetlerde bir deprem oldu. Daha geri bir ülke olarak görece Şili söylenebilir. Orada da birkaç yıl önce 9 şiddetinde bir deprem oldu. 500 civarında insan öldü. O da onlar denizdeydiler. Deniz dalgalarına kapıldılar. Karada herhalde kimse ölmedi veya belki bir iki kişi kazayla ölmüştür. Demek ki burada sorun kapitalizm, sosyalizm meselesi de değil. Yani kapitalistler tabii ki de karlarına bakarak en ucuz şekilde bir konutu mal etmeye çalışırlar. Ama sen onlara kar marjını verdiğin takdirde sana çok iyi konutlar da yapabilirler. Mesele para meselesidir. Kaynak meselesidir. Sen kaynağı depreme değil de Kürtlere karşı savaşa yatırırsan, hangi yönetim gelirse gelsin, hangi sosyalizm gelirse gelsin, hangi zihniyet gelirse gelsin, bu meselenin altından kalkamaz. Şimdi Türkiye'nin gerçeğine bakalım. 1999 Marmara depremiyle birlikte Türkiye'de deprem çok önemli bir gündem oldu. Uzmanlar çok çeşitli araştırmalar yaptılar. Dediler ki İstanbul'da dahil olmak üzere Türkiye'nin çok çeşitli yerlerinde deprem günceldir.
Bir yıl içinde olabilir, birkaç yıl içinde olabilir, 5-10 yıl içinde olabilir ama olursa Türkiye'nin altını üstüne getirir ve deprem Türkiye'nin artık bir beka sorunu olmuştur. Türkiye bu felaketin altından kalkamaz. O yüzden bir numaralı sorun olarak depremi almalıdır dediler. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin buna karşı tutumu ne oldu? Uzmanların bu uyarılarına karşı. Türkiye Cumhuriyeti Devleti benim bir numaralı sorunum deprem değil, Kürt sorunudur dediler. Kürtler benim için sorundur diyorlar. Kürtler ortadan kaldırılmadan gerek kültürel gerekse de fiziki olarak soykırıma uğratılıp tarihten silinmediği sürece Kürtlere, Türklere, Türk milletine gün doğmayacaktır diye bir paranoya içindedirler. Ve buna yönelik olarak bütün bütçelerinin artılarını, eksilerini terör adı altında Kürtlere yönelik savaşa ayırdılar. Gerek savaş sanayine yatırımlarıyla, gerekse bizzat savaş alanında yaptıkları işte uçaklarla, jetlerle, bombalarla yaptıkları harcamalarla ve bir kısmını da tabii ithal ederek, paralar harcayarak. Şimdi Türkiye'nin bakanları, yetkilileri kendileri yaptıkları açıklamalarda 500 milyar dolar ile 3 trilyon dolar arasında rakamlar vermektedirler. 3 trilyon dolar galiba daha geniş ölçekli yan etkileriyle birlikte ve daha uzun yıllara yayılan masrafları kastediyorlar. Yani Kürtlere yönelik savaşta yaptıkları harcamaları. 500 milyar dolar ise daha yakın dönemdeki şiddetli savaşı kastederek söylüyorlar. 500 milyar dolar çok büyük bir para. Türkiye'nin bütçesi 190 milyar dolar civarında, yani 2,5 katı bir para Kürtlere yönelik savaşa karşı Türkiye Cumhuriyeti Devleti kullanmış. Bunun sadece 2-3 milyarını, birkaç milyarını eğer, yani uzmanlar şey yapıyorlar, araştırma yaptılar ve şunu söylediler. Özellikle bu Elazığ depreminden sonra dediler ki bu işte şimdi bu Pazarcık Maraş hattında çok büyük bir deprem bekleniyor dediler. Eğer biz buraya dediler adam başı işte 15-16 milyon civarında bir nüfus barındırıyor burası. Adam başı işte 13 bin civarında falan bir paradan bahsediyorlar ya da 15 bin dolar civarında, lira değil de dolar pardon.
Adam başı bu kadar harcarsak işte 2-3 milyarla, hatta İstanbul depremi de dahil olmak üzere 2-3 milyarla bilemedim bütün Türkiye çapında işte yapı stokunun düzeltilmesi ve zemin çalışmalarının tamamlanması itibariyle belki de 7-8 milyarı da bulabilir dolarla bu işin üstesinden gelebiliriz dediler. Dolayısıyla Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin son 3 yılda bu gerçeğe uygun olarak bir harcama yapması gerekirdi. Dolayısıyla da savaşı durdurması ve oraya aktarması gerekirdi harcamaları. Bunu yapmadı. Aksine en şiddetli ve en fazla harcamaları bu dönemde Kürtlere yönelik savaşa ayırdı. Dahası var. 2003'ler itibariyle sanıyorum deprem vergisi, yani depreme karşı tedbir amacıyla deprem vergisi koydu ve kendilerinin verdikleri rakama göre 38 milyarın üzeri, milyar dolar üzerinde deprem vergisi toplanmış. Ve bu deprem vergisini güya depreme yönelik tedbirlere, yani 5-6 milyarını kullanmış olsalardı tedbirleri almış olurlardı. Veya hadi diyelim 8-9 milyarını. Ama bu 38 milyar dolar nereye gitti diye söylerseniz, işte 2016 yılından itibaren bu 38 milyar doları hani yer yer biz yollara mollara harcadık falan gibi laflar ettiler muhalefetin sorusu üzerine, ama yalan o. Esas olarak Rojava'daki yine Kürtlere yönelik savaşa kullandılar. Orada işte cihadist çeteleri eğitip Kürtlere karşı onların hepsine maaş veriyorlar, silah veriyorlar, eğittiler. Kendileri askeri operasyonlar yaptılar. 3 tane askeri operasyon yaptılar. Bu 38 milyar doları da yine Kürtlere karşı savaşta kullandılar. Bu savaşın sonucunda Türkiye'ye ya da işte Kuzey Kürdistan'a göç ettirilen 4-5 milyon civarındaki mültecilere, Suriyeli mültecilere harcadıkları milyarlar ise bir taraf. Yani kısacası TC bir tercih yaptı. Kendi halkına da ihanet etti. Kendi Türk milletine doğrudan doğruya ihanet etti. Türk kökenli topluluğa da ihanet etti. Bütün harcamalarını Kürtlere karşı savaşa ayırdı ve kendi halkını enkazın altında bıraktı. TC eğer bu paraları savaşa ve soykırım uygulamalarına ayırmamış olsaydı, örneğin Kürtlerle bir barış masasına oturmuş olsaydı, Kürtlerin ana dilde eğitim hakkını tanımış olsaydı, Kürtlerin kendi kendisini yönetme hakkını tanımış olsaydı, Rojava'daki Kürt özgürleşme çabalarına karşı operasyonlara girmeseydi, müdahale etmeseydi, cihadistleri örgütlemeseydi, harekete geçirmeseydi ve Kürtlerin oradaki statüsünü dostlukla karşılamış olsaydı, inanın bütün bu paralarını Türkiye, çünkü artan bir para, yani bu parayı bir biçimde uzmanların da uyarılarıyla depreme yönelik yapı stokunu ve zemin çalışmalarına ayıracaktı. Ve bugün yaşanan felaket ya birkaç yüz kişinin ölümüyle sonuçlanacaktı ya da 5-10 binanın yıkımıyla sonuçlanacaktı. Böylesine bir ve aynı zamanda şu anda güncel olan İstanbul başta olmak üzere Türkiye'nin çeşitli bölgelerindeki ve Kuzey Kürdistan'daki tabii, <coughs> işte İzmir söyleniyor, Güney Marmara söyleniyor. Bütün bu yörelerdeki depreme yönelik de tedbirlerini almış olacaktı. Ve yani rahat olacaktı. Halkın huzuruna, refahına bakmış olacaktı. Kürtlerle barışın böyle sonuçları var. Kürtlerin hakları teslim etmenin böyle sonuçları var. Şimdi diyeceksiniz ki bu kadar büyük bir felaket yaşandıktan sonra Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin aklı başına gelmiş midir acaba? Yani izlediği politikaları artık bir tarafa bırakıp Kürtlerle barışmanın yollarını, yöntemlerini, hadi kendisi bakımından en fazla çıkar getirecek ölçüde bile olsa Kürtlerle uzlaşmanın yollarına acaba başvuracak mıdır? <clears throat> İnanın buna dair bir işaret yok. TC bugün çok daha büyük bir külfet altına girmiş durumda. Büyük bir yıkımın altındadır ve önümüzdeki yıllar veya 10 yıllar itibariyle yeni büyük depremlerle, İstanbul gibi depremlerle de karşı karşıyadır. Yani batmış, adeta tarihten silinmiş bir ülke pozisyonuna düşüyor. Böyle bir tehlike karşısında bile inanın ki Türkiye'de kafayı Kürtleri soykırımına takmış savaş klikleri hala acaba ben bu depremden nasıl Kürt düşmanlığını devşirebilirim? Bu depremden nasıl Enkaz, depremin enkazı altından Kürt düşmanlığı yoluyla nasıl kalkabilirim? Adeta depremden acaba ben nasıl iktidar olarak çıkmaya bakabilirim? Yani depremden iktidar çıkarmaya çalışıyor hala bu savaş klikleri. Nasıl mı? Şöyle. Adeta bu depremi bir Allah'ın lütfu olarak, ki bu ifadeleri kullanıyorlar, Allah'ın lütfu olarak değerlendirerek bunu o bölgedeki, başta o bölgedeki Kürtleri işte göçertme ile, işte bu doğal bir göçmüş gibi de yaparak, böyle manipüle de ederek ve orada bir miktar da özellikle Hatay'da Arap Alevileri var. Bunları da göçertme ile buraları Türkleştirmenin yollarına bakıyorlar ve bunu, bu sömürgeci şoven zehri Türk kitlelerine aktardıkları zaten, yani zehirledikleri şoven Türk kitlelerini tekrar harekete geçirerek hem bölgedeki Türk kökenli insanlarını hem de diğer bölgelerdeki Türk toplumuna bu bölgenin işte yeni açılan zenginliklerini peşkeş çekerek tekrardan kendilerini iktidara taşımaya ve savaşı, Kürtlere karşı savaşı devam ettirmeye çalışıyorlar. Bunu görüyoruz. Bunu nereden görüyoruz? Şuradan görüyoruz. Mesela depreme yardım adı altında gönderdikleri paramiliter gruplar var. Bu grupların orada "Ya Allah, Bismillah, Allahu Ekber" diye sloganlar attıklarını, orada adeta işte kurtarma ekipleri değil de terörize etme, yerli toplulukları terörize etme, korkutma, sindirme, göçertme için şimdiden militanca askeri faaliyetlere başladıklarını gösteriyorlar. Ve daha ötesi, bizzat bölgeye güya işte koruma olarak, güvenlik olarak gönderdikleri askeri kuvvetlerinin yardımlar, eğitimlerinde şunları sosyal medyaya yansıdı, görüyoruz. Diyorlar ki Silopi'de, Cizre'de, Nusaybin'de, Diyarbakır'da ezdik, savaştık, yok ettik, burada da bunu yapacağız manasında sloganlar atıyorlar ve bölgede Kürt düşmanlığı temelinde enkazı unutturmaya çalışıyorlar. Bunu öne çıkarmaya çalışıyorlar. Dolayısıyla bu klikleri doğru biçimde teşhir edilmesi ne işte efendim zihniyet meselesiyle, ne iyi yönetim meselesiyle, ne işte kapitalizm değil de sosyalizm önermesiyle ve alternatifiyle ve propagandalarıyla alt edemezsin. Bu doğru bir yaklaşım değil, gerçekçi bir yaklaşım değil. Bölgedeki veya Türkiye'deki, Kürdistan'daki Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin içine girdiği süreç itibariyle gerçeklere uyan şeyler değil. Esas gerçek Kürdistan'a, Kürtlere yönelik uygulanan sömürgeci ve soykırımcı politikalardır. Savaş politikalarıdır. Savaş politikalarına yönelik bir tutum içine girilmeden bu soykırımcı, savaşçı klikleri alt etmenin imkanı yoktur. Bunun bak bu açıdan Kürtlerin, Kürt siyasi ögelerinin şöyle bir politika izlemesi gerekir. Her şeyden önce bölgedeki Kürt nüfusunun sahte bir takım operasyonlarla göçertilmemesi için hem ülke içinde bu politikaların, TC'nin bu amaçlarının, niyetlerinin iyi bir teşhiri yapılmalı. Hem de uluslararası zeminde diplomatik olarak çok güçlü bir şekilde bu konu gündeme getirilmeli ve hem Kürtlerin hem de Arap Alevilerin Hatay'dan, Antakya'dan Arap Alevilerin göçertilmemesi, buranın işte Türk şöven kesimlere peşkeş çekilmemesi için bir çalışma yürütmeleri gerekiyor. İkincisi de bu demin söylediğim gerçekler anlatılarak Türkiye'de gerçekte Türk milleti de Türk milliyetçileri bakımından da bir refaha ve huzura erişmek istiyorlarsa daha büyük felaketlerden ve Türkiye'nin batmasına da adeta yol açabilecek, yani halkların kırımı yanında işte bu depremler altında, enkazlar altında kalacak bir Türkiye istemiyorlarsa hem mevcut enkazın kaldırılması hem gelecekte oluşabilecek enkazları engelleme, bir enkaz oluşturmama veya işte oluşabilecek bazı şeylerin altından kalkabilmek için bu savaş politikalarının terk edilmesi. Kürtlerle bakın zaten bugün PKK'de bir ateşkes ilan etmiştir. Bu da bir fırsattır. Kürtlerle masaya oturulması, diyalog yolunun seçilmesi, Kürtlerin temel hak ve özgürlüklerine saygılı bir, duyarlı bir politikanın geliştirilmesi için Türk sol kesimlerine ve Türkiye'nin liberal, sağda olsun solda olsun liberal demokratik bazı kesimleri de var. Bunlar işte böyle bu savaş politikaları, baskı ve şiddeti ortamında onlar da pekala angaje olmaktadırlar bu savaş politikalarına. Çünkü şöyle, yani onlar şöyle düşünüyorlar. Ya işte devlet vuruyorsa hele kaldırsın bu meseleyi, tarihten silsin, atsın gibi de böyle pragmatik düşündükleri oluyor. Oysa barış sürecinde veya çözüm sürecinde diyelim, tırnak içinde bir çözümde değildi ya, çözüm sürecinde görüldüğü gibi Türkiye'de var böyle sosyal demokrat %5-10 arası ve sağda da solda da bir takım liberal demokrat klikler, güçler var. Bunlar da %5-10 arası bir güç oluşturuyor. Az değildir. Yani toplam %20 falan yaparsa Kürt güçleriyle falan birlikte bunlar epeyce bir güç oluşturabilirler. <clears throat> Ve bu şekilde iktidarın bu tür politikalarının önünde bir set oluşturabilirler. Bu kesimlerin bu demin söylediğim barışçı diyalogdan yana Kürt sorununda artık savaş politikalarının terk edilmesi, Rojava'ya yönelik artık hani dostluk veya hiç değilse savaş politikalarından vazgeçilmesi ve kuzeyde de barış çabalarının artırılması yönünde bir politikaya dönülmesinin propagandasının yapılması bu depremde ortaya çıkan durumun en doğru politikası olacaktır. Bununla bu videoyu noktalamak istiyorum. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum hepinize. Beğenilerinizi, yorumlarınızı ve abone olmanızı da istiyorum. Dinlediğiniz için sağ olun, var olun.